Koral iki yaşında otizm tanısı aldıktan sonra e, müzik konusunda yeteneğini e, keşfetmek adına bir e, müzik öğretmeniyle beraber çalışmaya başlamıştık. E, ondan sonra belirli bir süre sonra e, Antalya Devlet e, Konservatuvarı'nda e, oradaki öğretim üyeleriyle e, Koral'ı tanımak adına ve bir yeteneği var mı yok mudur diyerekten e, birlikte gitmiştik. Ee, öğretim üyeleri de bir Koral'ı bir sınadıktan sonra mutlak kulak olabileceğini e, söylediler. Ondan sonra o gün bugündür e, Koral'la ilgili bir e, müzik yeteneğini geliştirmek adına biz aile olarak elimizden geleni yapmaya e, devam ettik. E, Afyon Devlet Konservatuvarı bize bir kucak açtı ve e, bugüne kadar e, hep birlikte gerçekten çok güzel anlar paylaştık bu konservatuvarda. E, bütün öğretim elemanları, idari kadro, herkes e, Koral için bir nevi seferber oldu. E, gerçekten biz burada yani çok çok mutluyuz. E, hatta e, mezun olacağımız için de üzülüyoruz doğrusunu isterseniz. Yani şu anda bizim için bir idol olan bir Buğra Çankırı var. Şu anda Ankara Müzik Üniversitesi'nde doktora yapıyor kendisi. Kendisi de otizmli. E, ve üniversitede kalıp e, bir öğretim e, elemanı olarak çalışmak istiyor. E, Koral için de aynı şeyi düşünüyoruz ama e, tabii yapabilir miyiz, yapamaz mıyız bilemiyorum. Zaman içerisinde ne gösterir belli olmaz. Yani bir iki defa parçayı çaldıktan sonra Koral zaten onu hafızasına alıyor. Ondan sonra kendi kulağında çalmaya başlıyor. Ama buraya konservatuvara geldikten sonra yani sürekli solfej konusunda e, kendini geliştirdi. Hocalar bu konuda sürekli yardımcı oldu. Ve şu anda e, önüne herhangi bir parça koyduğunuz zaman not olarak yani kendisi deşifre ediyor ve kendisi e, çalmaya başlıyor.
Yani Koral'la e, iki bin on dokuz yılında e, Afyon Devlet Konservatuvarı'na e, girdi. E, onunla beraber e, sürekli derslere hep birlikte girip çıkıyoruz.
Şimdi biraz tempolu. Ee, Uğur Hoca ile ve Buğra Çankır'la başlayan yüksek lisans süreci, yani otizm tanısı alan öğrencilerde yüksek lisans süreci, lisansta Koral Erdeniz'de bir ilk oldu. İlk yani, çünkü Koral bizim ilk lisans öğrencimiz. Baştan sona e, birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar e, iki bin on dokuz yılında girdi birinci sınıftan itibaren. E, dört yıl boyunca e, biz Koral'la çalıştık. Çeşitli konserler oldu. Bir sürü etkinliğe katıldı. Koral piyanoyla olsun, oda müziğiyle olsun, e, resital olsun tek başına. E, ve bu dört seneyi bu şekilde dolu dolu geçirdiğimize inanıyorum. Evet, geldiğinde gayet donanımlıydı piyano açısından. Yeterliydi ama eminim ki burada da süreç içerisinde çok daha fazla ilerledi. İnşallah o mümkün olursa da yüksek lisans ve e, doktora o süreç lisansüstü eğitimle de devam etmek istiyoruz Koral'la. Evet, biraz suratını yükselelim. Evet. Ve aferin. Prelüd fügte, o prelüdde tempoya dikkat edelim. Gayet güzel. E, Debussy, Clair de Lune'da da şey yapalım. E, nüanslara falan dikkat edelim. Şey, önümüzdeki haftalarda da konserimizden önce notalar sende kalsın. Tamam.